Günaydın. Bugün günlerden altı Temmuz iki bin yirmi Pazartesi. İki haftalık bir Ege Akdeniz turuna çıkacağım. Bugün ilk olarak Fethiye'ye, Ölüdeniz'e gidiyorum. Toplam yolculuk tahminim iki bin kilometre, belki biraz daha fazla sürebilir. Buradan İzmir'den yola çıkacağım. Akşam da Ölüdeniz'e varacağım. Akşam beş altı gibi. Acelem yok. Yolun tadını çıkarmak istiyorum. Evet. yediyi yirmi geçe evden çıktım. Şu an Seferihisar'dayım. Buradan Selçuk'a, Selçuk'tan da bir Bafa Gölü'ne uğrayacağım ben. Çünkü Bafa Gölü'nü çok seviyorum. Orada güzel bir mola vereceğim. Ondan sonra da Fethiye'ye geçeceğim. Acelem yok, geze geze sakin sakin gideceğim. Yolun tadını çıkarmak istiyorum. Tahminim akşam beş gibi orada olurum. Şahsen ben otoban seven birisi değilim. Normal ana yolları daha çok seviyorum. Bir de özellikle eski yollam, eski yolları kullanmayı seviyorum. Şimdi zaten bilenler vardır belki İzmirli olanlar. Burada ileride eski Kuşadası yolu var. Orası çok güzel bir yol, çok eski bir yol ama manzarası da çok güzel. Virajları da çok güzel. Oradan gideceğim. Ya tabii şey yolları da güzel. Geniş, bayağı. Normal sahil tarafından da gidebilirsiniz. Dümdüz devam ederseniz bu yolu. Birazdan sola dönüş var. Tam Seferihisar'ın çıkışında. Şimdi göreceksiniz. Eğer oradan giderseniz çok güzel manzaralı virajlı bir yol var. Asfaltı da iyi durumda. Kötü durumda değil. Eski olmasına rağmen hala iyi durumda. Aynen. Direkt buradan dönüyoruz arkadaşlar. Buradan. Direkt bu yolu takip ettiğiniz zaman sizi çok güzel bir yol bekliyor.
Ben bu yolu ne zaman kullansam sürekli yüzümde bir gülümseme var ya. Yani keşke şu an yüzümü görebilseniz, çekebilsem yüzümü.
Abi Bafa Gölü'nün yeri benim için ayrı. Buradan her geçtiğimde uğrarım ama yalnızca yanından da geçmem. Bodrum'a doğru gidiyorsanız yalnızca yanından geçip gitmeyin arkadaşlar. Köyleri falan var. Bafa'ya girdiğinizde Herakliya tabelasını takip ederseniz göl kenarında çok güzel yerler göreceksiniz. Çok güzel kaya oluşumları var. Çok güzel eski yapılar var. Çünkü burasının tarihi çok çok eskilere dayanıyor. Aslında buranın gerçek adı, daha doğrusu eski adı Herakliya. Herakliyalılar burada balıkçılıkla geçiniyor. Ve burası denizle bağlantılı. Ama denize dökülen alüvyonlar nedeniyle zamanla burası göl haline geliyor. E, göl haline gelince balıkçılık da maalesef gerilemeye başlıyor. Halkta e, işsizlik başlıyor balık olmayınca. Herakliyalılar yavaş yavaş terk ediyor burayı. Ve burası bu şekilde göl olarak kalıyor. Etrafını gezdiğinizde her yerde restoranlar var arkadaşlar. Kamp yapabileceğiniz yerler de var diye duydum. Ben e, özel bir kamp yeri görmedim ama kendi çadırınızı atabileceğiniz yerler de var. Yani para ödemek istemiyorsanız öyle güzel kuytu yerler de var burada. Ama ben kalmayacağım, günübirlik bir gezi yapacağım diyorsanız da etrafında çok güzel gezebilirsiniz. Beş, beş parmak dağları falan var. Buradan şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Karşı tarafta da çok güzel eski yapılar var. Yani buraya gelirseniz sıkılmazsınız arkadaşlar. İzmir'den buraya gelmek iki yüz kilometre. Benim üç saatimi aldı. Ama tabii ben dura dura geldim. Ah, poz kesiyorum ama çok sıcak.
Evet, e, nihayet Kabak Koyu'na gelebildim. E, sabah yediyi yirmi geçe çıktım. Akşam yedide geldim. Yaklaşık bir on iki saat sürdü buraya gelmem ama tabii birçok yerde durakladım, mola verdim. E, ama çok şükür sorunsuz bir yolculuk geçti. Gayet eğlenceliydi. E, Kabak Koyu'na geldikten sonra hemen bir duş aldım. Yemek yedim. Çadıra attım filan. O yüzden anca bir kayıt yapabildim. Ee, yolculukta Bafa Gölü ve Muğla çok sıcaktı. Zaten kızardım. Siz de görüyorsunuzdur suratımdan. Bilmiyorum ışık gösteriyor mu? Ee, onun dışında hiçbir sorun yoktu.
E, yol gayet güzeldi. Pazartesi olduğu için zaten e, çok kalabalık da değildi. Çok rahat geldim. E, özellikle Ölüdeniz'e gelince Fethiye'den sonra hava iyice serinledi. Denizin önü falan açık olduğu için bir de biraz yüksekteyiz. E, buranın biraz rakımı yüksek olduğu için e, hava gayet güzel burada. Çok güzel. Sultan Kamp'a geldim Kabakkoyu'nda. Geçen sene gelmiştim buraya. Çok güzel bir kamp arkadaşlar. E, yüz yirmi beş T L gecelik kendi çadırınızla gelirseniz. Onların çadırıyla yüz elli T L ama daha henüz at, e, atmamışlar çadırları, kendi çadırlarını. E, yüz yirmi beş T L'ye e, dahil olan kahvaltı ve akşam yemeği ki çok güzel arkadaşlar. E, yemekleri, kahvaltısı falan çok sağlıklı. Buranın sahipleri, çalışanları çok kafalar. Ufak bir barları var. E, çok güzel manzaraları var. Asla sıkılmayacağınız bir yer burası. Onun dışında e, öğlenleri yemek vermiyorlar ama öğlenleri gerek yok. Sahile inebilirsiniz. Kabak sahiline, Kabak plajına. Orada güzel vakit geçirebilirsiniz. Likya yoluna bağlanan yol var. İki tane yol var. Bir tane kısa, zorlu, bir tane de basit ve uzun var. Ee, biz geçen sene zorlu ve kısa olanı seçtik. Ee, ama oralar e, kaya tırmanışı gerektiriyor arkadaşlar. Eğer buraya gelecekseniz mutlaka bu bahsettiğim Likya yolunu bir denemelisiniz. Ee, ama deneyiminiz varsa ya da yanınızda deneyimli biri varsa kaya tırmanışını yapın. Çünkü geçen sene ölenler oldu. Ölen bazı turistler oldu. Bu bahsettiğim kaya tırmanışının olduğu yerde. Yani çok zorlu bir kaya tırmanışı değil. Tam profesyonel olmanıza gerek yok. Ama tabii e, gene de dikkatli olmak gerekiyor. Deneyiminiz varsa ya da yanınızda deneyimli, güvenebileceğiniz birileri varsa tırmanın. Zaten e, geçen seneden videolar olacaktı. E, varsa şu an koyarım zaten. E, görürsünüz nasıl e, bir tırmanış gerektirdiğini. Ama onun dışında diğer yol uzun ama çok güzel. Zaten Likya yolunu bilenler e, kayalardaki işaretlerden, kırmızı beyaz işaretlerden yolu takip edebilirsiniz. Ama buranın şöyle bir özelliği var. İster kısa zorlu yolu, kaya tırmanışını seçin, isterseniz de patikayı seçin. Tepede çok güzel bir şelale var. Oraya kadar bir yürüyün. O şelalenin dibinde bir suya girin. Buz gibi suda bir ayılın, bir kendinize gelin. Ve direkt karşınıza baktığınızda bütün Kabak Koyu'nu göreceksiniz arkadaşlar. Arkanızda şelale, karşınızda Kabak Koyu. Hatta oraya çadır bile atabilirsiniz. Biz geçen sene gittiğimizde genç bir arkadaşımız vardı. Oraya çadır atmıştı. Yani resmen cennetten kopmuş bir parça gibi. O yüzden Kabak Koyu'na gelirseniz Likya yoluna bir yürüyün, şelaleyi görün. Ama kalacaksanız da Sultan Kamp'ta kalmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel, hesaplı, temiz, çok kafa sahipleri var. Asla pişman olmazsınız. Şimdi benim gidip barda bir bira içmem lazım. Çünkü çok yorgunum. Hak ettim. Yarın sabah tekrar yola çıkacağım. Görüşürüz.